Arkadaşlar videoda küçük bir hata oldu arkadaşlar. Çünkü telefon video kesmiş ya da neyse. Arkadaşlar ben bunu yapıştırdım. Deminki kesen videoda gösterdiğim kadar gösterdim ama arkadaşlar tam anlatıyordum size, bilgi veriyordum bununla ilgili. Telefon kamerası kestiği için videoyu yarısını devamını söylemedik. Biz de bu kısa videoyu çekelim. Böyle de devam edelim dedik. Neyse arkadaşlar. Ben bunu bu deminki e, mastikli yağlı her amaçlı e, silikonla yaptım. Yapıştım yani arkadaşlar. Çok da sağlam oldu diyebilirim. Kuruyunca daha fazla sağlam olacak. Şimdi videoyu ben durduruyorum. Şimdi bu videomuzda böyle de. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler, iyi izlemeler. Deminki videoda bunu söylemediğim için arkadaşlar kusura bakmayın. Ve bazı yerlerde de hata olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Ama yani cihazımızı tamir ettik mi? Ettik. Bu videomuzda böyle de. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı geceler, iyi izlemeler. Kanalımıza abone olup tüm bildirimi, tüm bildirimleri açıp videomuzu beğenip yorumlar kısmına yorum yapıp e, bize destek destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı geceler, iyi izlemeler yeniden. Daha fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Evet. Videomuzu kapatıyoruz.